Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber koşu oyununun part 2'sini çekiyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tamı tamına 20 saniyemiz var. 20 saniye sonra tıklamaya başlayacağız. 7800 hızım var. Çünkü bir tane 3700, bir tane 2200 ve bir tane bunu eklemeyi unutmuşum. Uy, 9800. Arkadaşlar 9800 oldu ve şimdi tik tik 12 olmuş. 10.000. Arkadaşlar bakalım. En sonki videoda amacımız 10K'yı bitirmekti. Herhalde şimdi biz arkadaşlar ne kadar gideceğiz? Çok merak ettim. Boom! 11.000. Arkadaşlar acayip hızlıyız. Ve biz şu anda arkadaşlar şeyiz. Hiç para yatırmadan bu kadar gelişebildik. Arkadaşlar. Ve tamam, artık elimi bırakıyorum. Bu özelliği de arkadaşlar dün oynarken öğrendim. Arkadaşlar oyunda yörüngeyi şu alttaki şeyi full'e getirince, elinizi bırakınca kendi otomatikman zaten koşuyormuş. Ve arkadaşlar size kesinlikle öneriyorum bu oyunu. Çünkü şu anda iki kat event var. Ve ben de bu event sayesinde bir tane 1K'lık yumurta açtım. 10K'nın yoluna geldik. Daha 1 dakika 10 saniyemiz var. 10K da bitiyor. 10K da bitti. 1 dakika 3 saniye kala. Ve 1 dakika geçtik. 25K arkadaşlar, benim yeni rekoruma geliyoruz şu anda. Evet. Evet. Ve yeni rekor mu geliyor? Ve yeni rekor da geliyor. 451 oldu winimiz. Arkadaşlar eğer zıplama oyunu gibi oyunlar oynamamı da istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yeniden söylüyorum, 90'a ya da 100'e çok yaklaştık. Neredeyim? Arkadaşlar 100K'nın yolundayım ben. Arkadaşlar yukarıya bakın, 100K'nın yolundayım. Oyun mu yok, bitmeyecek. Arkadaşlar saniyemiz biraz daha fazla olsaydı belki bitebilirdi. 11K hızımız bitiyor mu oğlum? Yok, bitmiyor değil mi? Bitmiyor.
Ya abi bir gıdım 12.000 olsaydı şu anda bitirmiştik. Aga be, çeyreğine geldik. Arkadaşlar bugün herhalde biz oyunu bitireceğiz. 9400'den başladım. Yuh. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunun özel kodlarını bilmediğim için şey yapamıyorum, yazamıyorum. Üf. Ya oyun keşke bedavaya bir tane şey verse. Neyse. Bakalım bu sefer kaçar verecek. Bir de 20 veriyormuş. 16. 16 16 bas bas bas. Arkadaşlar bence bu sefer olmayacak. O 11 1000. De 15.000'e verirken biz olduk. <clears throat> De o zaman da 9800 hızımız. 700 8000 yok. Bastım. Evet arkadaşlar basıyorum. Ben tam 10K'ya geldiği anda zaten bırakıyorum elime. Geldi, geliyor ve geldi. Ben artık şuradaki sayıya bakacağım. 601 601 611. Arkadaşlar bu 2x eventi çok iyi oldu. 621 633. Evet, yeni 1K'ya geldik 1 dakika 20 saniyede. 647. Arkadaşlar rekor mu geliyor? Ve 10K'yı da bitirdik. Tam 1 dakika 2 saniye kala. Şimdi 25K'yı da bitiriyoruz. Bundan sonra direkt 50K'ya geleceğiz. 50K'nın yoluna da geçtik. Tamı tamına 45 değil de 46 saniye kala. 50K'da bitiyor. 50K'da bitiyor ve 50K'da bitti. 743 paramız olmuş. Ve 863. Evet arkadaşlar şu anda 10K'nın, 10 diyorum. 100K'nın yolundayız. Arkadaşlar son gazla gidiyorum. Yine bir büyük ihtimal süremiz yetmeyecek. Ya bu oyun 12.000 hızda ya da 13.000 hızda bitecek. Ben de 7 ne olur ne olmaz elimi şöyle koyayım. İyi buna iyi.
Ve evet arkadaşlar, 9300 hızımız var. Arkadaşlar bir de burada hızımızı yükseltmek için böyle bir sürü arkadaş ekleyin arkadaşlar. Arkadaş ekleyince size daha fazla veriyor. Ben her oyuna girdiğimde bu bütün herkese istek atıyorum ve onlar da tabii yani kabul ediyor. Diğer ikisi de etti. 19 dediğim gibi 19'lar 19'lar geldi bakın arkadaşlar. 16'dan 19'a atladı. İkili ikili basayım. 7, hadi 8, 9, 11, 11, 1. Tamam. Bas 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 bas. Vınt. Bastım. Şimdi elimi çektim. Zıplaya da basılı tutuyorum. Evet arkadaşlar, şu anda çok iyi bir şekilde gidiyoruz. 50'yi bitirdik. Şimdi 500'e geçtik. 1K'nın yoluna da geçtik. 1K'yı 1 dakika 22 saniyede de bitirdik. Şimdi 5K'yı 1 dakika 13 saniyede bitiriyoruz. 10K'nın yolu artık bu bizim için çok kolay. Çünkü biz artık 100K'nın yolunda gidiyoruz. Ve 100K'yı 1 dakika 3 saniyede bitirdik. Evet bakalım 25K kaç saniye kala bitecek. Gidiyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. 970 param olmuş. Ve 1 dakika 48 ya da 47 saniye gibi bir şey de oldu. Ve 50K ne zaman bitiyor? 1 dakika ay. Ve 30. Oo, çok zıpladım. Evet arkadaşlar, ben ya inşallah bitiririz arkadaşlar. 28 ya da 30 gibi bir saniyemiz vardı. Hadi be. Bitirirsek çok güzel olur. İki partta oyunu bitirmiş oluruz. Bu da rekor sayılır bence. Çünkü 10 dakika yapıyorum ben videoları da, bu biraz uzun sürebilir. Aga be, bitirmedi. Ah be, çok yaklaştım. Neyse. Açsam mı diye düşünüyorum ama başka bir tur açarım. Oyuna yeni kişilerin de girmesi çok iyi oluyor.
Tamam. Ben biraz daha biriktireceğim çünkü şimdi 1K'lığı açınca orada ne yazıyor? 10K yuh. Tik tik 21 geliyor. 21 geliyor. Yeni rekor mu geliyor 21 ile? Evet arkadaşlar 13 saniyede 10.000 oldu. Hadi de genle, hadi de genle. Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Aga be. Yeni rekor gelemedi. Bastım. O zaman arkadaşlar bu videoda da 1K'lık yumurtayı açıp takıp bitireyim. Petlerimiz böyle arkadaşlar. Bir tane 2K, bir tane 2, daha doğrusu bir tane 2000, bir tane 2200 ve bir tane de 3700. Bu zaten yani biliyorsunuz 1K'lıktan çıkan. Bu da benim. Ben ters yoldan mı gidiyorum? Ters yoldan gidiyorum. Ya abi ya, bütün zamanlar boşuna gitti. Evet arkadaşlar şu anda 11.000 hız sayılır. 11.000 hızdayız. Ama saniyemiz boşa gitti. Normalde şu anda biz tamı tamına 10K'nın yolunda olacaktık ama neyse. Hop. Oo, 10K'nın yoluna geçtik. Okey. Evet. Şu anda 10K'da bitti. 25K'nın yolundayım. Arkadaşlar diyebilirsiniz ne? Bir günde nasıl 11.000 olmayı başardın? Arkadaşlar ben videoda değilken kasılıyorum. Mesela 1K kasmıştım. Ona yumurtamı açtım. Buradaki şuradaki kırmızılıdan çıktı. Yok arkadaşlar. Geçtik. 1400. Tamı tamına 1400 liramız var. Arkadaşlar ya yarın ya da ondan sonraki gün bu oyun ya 3 ya da 4 part olacak. O iki parttan birinde büyük ihtimalle ben bitireceğim arkadaşlar oyunu. Evet gittik. Ve açalım artık 1K'lı. Açtım gitti.
Evet, yine aynısı çıktı. Yine aynısı çıktı. Şu anda bayağı bir hızlı olacağım. Şunu çıkarmak istiyorum çünkü bu Legendary'di. Taktım. Takamıyorum. Bismillah. Uf! Arkadaşlar, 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 rekor geldi. 14 tik geliyor. Evet arkadaşlar, rekorumuzu geçtik. Bir de 12.000 geliyormuş. Gelir mi ki? 10 saniye. 9, 8, 7, 6, rekor geldi. Rekor geldi. 5, 4, 3, 2, 1. Ve of, çok hızlıyım. Allah. Arkadaşlar ben artık bayağı bir gelişeceğim büyük ihtimalle. Ve 12.300 hızında gidiyorum. Zıplamayı da bastım. 100, 500. Buralara eskiden çok zor gelirdik. Aga be. Bir 5K'ya geldik. Ve rekor. 1 dakika 17 saniye. Evet evet evet, gidiyoruz gidiyoruz. 10K'ya geliyoruz. Ve çok az kaldı arkadaşlar. Ve 1 dakika 8 saniyede 25K'nın yoluna girdik. Bence bu sefer oyun bitecek arkadaşlar. Çok yaklaştık. Ya da ve 50K'nın yoluna geldik. 1 dakika değil. Daha doğrusu 53 ya da 54 saniyede. Evet arkadaşlar, gidiyorum gidiyorum. 50K'nın yolu tam bir 43 41 saniye. Evet, son yol. 39 saniyemiz var. Ve bakalım oyunumuz bitecek mi? Ya ben biteceğini düşünüyorum. 12.300 hız. Ve daha 20 saniyemiz var. Hadi be. Oyun bitiyor mu be? Hadi az kaldı lütfen. Hadi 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 hadi. 10 saniye. Oo! Bitiyor oyun. Vallahi bitiyor arkadaşlar. Oyun bitti. Tamam. Bitirdik. Ve uy, end end end. Bug'da kaldım. Ve oyunu bitiriyoruz Part 2'de hem de. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Boom bye.